Bölüm 82. Sert Yanıt. Alyon şehre girer girmez Buzul Bölge'nin şefi Beyazayı'ya bir mesaj yolladı.
Oğlum ve ordun elimde esir durumdalar. Şartları konuşmak için yer ve zaman belirleyelim.
Anlatılmak istenen kısa ve netti. Çekiçdöven iyileşirken Alyon da cevabı beklemeye koyuldu. Bu arada Partenia surlardaki gümrük kapılarını açtığından tüccarlar ilginç sahnelerle karşılaşıyorlardı. Silahları ellerinden alınmış devasa bir kalabalık köşede beklerken kuşatma altındaki şehir hayata dönüyordu. Kara saldırısı durunca limanı ablukaya almış gemiler de bir bir yerlerinden ayrılmak zorunda kaldılar. Halk mahzenlerden kademeli olarak tahliye edilirken uzun süredir temiz hava almaya hasret kalan insanların yüzleri gülüyordu. Onlar kadar şanslı olmayanlar da vardı. Savaş sırasında insanları galeyana getirmek için ajanlar türemişti. Nikonya'dan gelen askerler bu iş için görevliydi ve provokatörlerin bir daha güneşi görmeyeceklerinden emin oldular. Cevabın gelmesi 5 gün dönümü sürdü. Çekiçdöven de bu süre zarfında iyileşmiş, ısrarlara rağmen savaşçıların arasında yaşamaya gitmişti. Alyon gelen yanıt karşısında ne yapacağını bilemedi. Sonra yanına subaylarını da alıp esir savaşçıların bulunduğu yere geldi.
Çekiçdöven, babanın gönderdiği mesaj burada. Senin okuman daha yerinde olur.
Düşman komutanının uzattığı parşömeni alan genç ork bir anda renk değiştirdi. Mezardan çıkmış gibiydi. Suratı bembeyaz kesildi. Beyaz Ayı'nın gönderdiği yanıt kendisine gelen mesaj kadar kısa ve netti.
Oğlum dahil hepsinin kellesini vur. Benim esir düşen savaşçılara ihtiyacım yok.
Bu nasıl bir soğukkanlılık, nasıl bir vicdansızlıktı? Gelen raporlara göre buzul bölgedeki savaşçı sayısı 100.000 civarı olmalıydı. Kuvvetlerinin yarısını bir kalemde siliyordu. Hayatları boyunca savaş için eğitilmiş kişilerdi bunlar. Çekiçdöven mesajı ordusuna duyurdu. Zaten bekledikleri bir haberdi. Sessizce olacakları beklemeye koyuldular.
Şefalyon, arkamdaki savaşçıların hepsi iyi eğitimli ve sadık adamlardır. Size yalvarırım. Sadece benim kellemi alın. Ordunuzu genişletmek için bu fırsatı kullanın.
Genç komutanın amacı kendisini feda edip savaşçılarını kurtarmaktı. Bunun için diz çökmek üzereydi ki bir el omuzundan sıkıca yakaladı.
Savaşlar kaybedilir. Bunun için gururunuzu bir kenara atmaya gerek yok.
Sanıyorum askerlerinden bizim kim olduğumuzu öğrenmişsindir. Size gün doğumuna kadar süre. Ya benim orduma katılın ya da gidip kendinize bir kabile kurun. Bu topraklarda gereksiz yere ork kanı dökülmeyecek.
Şef Alyon raconu kesti. Madem Beyazayı görüşmek istemiyordu, o zaman ordusunu almak katletmekten daha çok işe yarardı. 50 bin iyi eğitimli savaşçı. Yeni kurulan orduya birçok manevra kabiliyeti kazandırmak için bulunmaz nimetti. Teklifi duyduklarında kuşatma ordusunun savaşçılarının yüzleri istem dışı neşeyle parladı. Kuşatmadan beri kendilerini kollayan bu kişinin yanında savaşma fikri hoşlarına gidiyordu. Kızı şeflerinin kahraman oğlunu düelloda yenmişti ve emri altında birbirinden ilginç komutanlar bulunmaktaydı. Ağırbaşlı tavrıyla yarattığı izlenim, gücünü göstermeden dahi hükmedecek kudrette olduğunun kanıtıydı. İki insan şehri ellerindeydi. Kendi buzul bölgelerinde bile ticaret şehri lordu kafasına göre onlara posta koyabiliyordu. Esir orkların ifadelerinden işin gittiği yeri çözünce Alyon'un içinde bir ateş yandı. Ele geçireceği ordu muhteşemdi. Başlarındaki komutan biraz deli dolu olsa da onu baskı altına alacak birini tanıyordu.
Kızlar, bu sizin son fırsatınız. Akıllıca düşünün. Atarlı komutanınızı bu gecelik ödünç alıyorum.
Nafız esir askerlere bakarak konuşurken son sözleri gülüşmelere neden oldu. Birkaç adım arkasında duran Yarmagül'ün öldürme isteği ensesini kavuruyordu.
Akşam şehir lordunun şatosunda bir yemekle bu iş tatlıya bağlanacak. Eğer siz de daha büyük bir amaç için savaşmak istiyorsanız kararınızı iyi verin.
İki komutanın konuşmasının ardından grup şehre geri döndü. Yanlarında surları aşarak Partenia'yı fethetmek isteyen Çekiçdöven de vardı. Genç komutanın bir insan şehrine ilk girişiydi. Konaklayacağı yere gelene kadar hayretle etrafı izledi. Nafız, iki öğrencisiyle birlikte Astute'nin konağında kalmaktaydı. Grup kapının önüne gelince öğrencilerine dönerek
Akşamki yemeğe kadar bir yerlerde oyalanın. Rahatsız edilmek istemiyorum.
dedi ve elinden tuttuğu çekiç dövenle beraber içeri girdi. Yarmagül patlamak üzereydi. Savaşırken yaşadıkları genç adama ilgi duymasını sağlamış, gün geçtikçe içindeki duyguları zapt edemez olmuştu. Her konuda iç şeytanına dönüşen bu kadın şimdi ilk aşkını da elinden alıyordu. İleri atılmak üzereydi ki bir kol önüne çıktı. Onu engelleyen babası Alyon'du. Her şeyin farkında olan şef kızının önünü kesti. Boynunu büktü genç kız. Hem babasını hem de kabilenin en iyi savaşçısını aynı anda karşısına alamazdı.
Çekiçdöven içeri sürüklenirken boncuk boncuk terliyordu. Çaresiz gözlerle hoşlandığı kıza bakarken elden ne gelirdi ki? O esirdi ve kendisini kapatan kişiyi kaba kuvvetle bastırma şansı yoktu.
Geç bakalım erkek güzeli. Elin kadar belinde kuvvetli mi görelim bakalım.
Nafız yatağa attığı genç komutanın şaşkın bakışları arasında saçlarını çözmeye başladı.
Efendim, arzunuza alet olamam. Benim kalbim başkası için atıyor.
Dişi ork duydukları karşısında hiddetle bağırdı.
Kimmiş o benim erkeğimi elimden alan? İsmini söyle. Canını almadan bana rahat yok.
Hayır, ölsem de konuşmam. Bedenimi alabilirsin ama ruhumu asla.
Kestik.
Son söz söyleyen Nafız bir kahkaha attı. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemişti. Çekiçdöven ise ne diyeceğini bilemedi. Ucuz bir komedi filmindeki aptal rolünü oynayan kişi gibiydi.
Çıkın dışarı çocuklar. Bu ördek sırılsıklam aşık olmuş.
Kalın kadife perdelerin arkasından iki figür yavaşça ona doğru yürürken genç komutan yatakta çarşafı üstüne çekmiş bekliyordu. Gelenler Nafız'ın öğrencileriydi. Ustaları yanındaki orkla üst kattaki yatak odasına çıkmadan önce çoktan yerlerini almışlardı.
Testi geçtin komutan. Kabilemiz ve ailemiz için güvenilir bir kişi olduğunu kanıtladın.
Kitap kurdu tek kaşı yukarıda konuştu. Yanındaki Sangre buna gerek bile görmedi. Etrafında uçan altı hançeri aksi durumda neler olabileceğini anlatmaya yetiyordu.
Bunu alın ve insan terzisine gidin. Şöyle jilet gibi bir takım dikilsin. Kocaman bir papyon da ayarlayın. Gelirken büyük bir çiçek ve tatlı almayı da unutmayın. Bu gece Alyon'u delirteceğim.
Yarmagül olanlardan habersiz odasında ağlarken Alyon kendini içkiye verdi. Kendisinin bile anladığı durumu arkadaşı nasıl bilemezdi? Bu hareketin amacı neydi? Akşam olduğunda Marcos ve üç asil ailenin üyeleri kuşatmadan önce kurdukları masanın daha da görkemlisini hazırlayıp konuklarını beklemeye koyuldular. Çok geçmeden önce Alyon, kızı ve iki yüzbaşısı salona giriş yaptılar. Yemek salonuna geldiklerinde ise biraz şaşıracaklardı. Nafız'ın nazire yapmak için onlardan önce gelmiş olacağını bekliyorlardı ama dişi ork ve öğrenciler ortalıkta yoktu. Kendilerine ayrılan yerlere yeni oturmuşlardı ki kapı bir daha açıldı. İçeri tanıdık yüzler giriyordu. Beklenen konuklar nihayet davete katılıyorlardı ve kıyafetleri ilginç bir akşamın habercisi gibiydi. Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.